Öncelikle teşekkür ediyorum. Vadinin bütün insanlarına selam olsun diyorum. Şimdi şöyle bir dur-, e, özel bir durum var. Kendim köylü. Çocuk yaştan benim oğlanla beraber emsal. İnanılmaz e, oyun hastası. Samimiyetle söylüyorum bunu. yedi yirmi dört bana mesaj çekiyor. Beni Bayram Kantar'a götür. Beni Yusuf Fenerci'ye götür. Ben seninle horon oynamak istiyorum. Ben orada mutlaka bulunmak istiyorum. Bir de şöyle bir durum var. Bizim, bunlar canlarımız. Biz bunlara sahip çıkacağız. Biz bunları koruyacağız, kollayacağız. Bunlar bizim her şeyimiz.
Bizim meleklerimiz.
Bunları mutlu edersek biz de mutlu oluruz. Şu anda inanılmaz mutluluktan uçan bir kardeşim. Evladım diyorum. Kendisini çok seviyorum. Yolda gelirken kaç defa beni öptü. Yani düşünebiliyor musun mutluluğumu? Onun için,
Bu akşam çok sevap aldın ha. Vallahi.
onun için şunu söylemek istiyorum. Tüm bu şekilde özürlü olup, benim kardeşim de bir özürlü, özürlüdür. Her zaman da benim annem babamdır bu da, kardeşim de. Dolayısıyla ben bunların acısını çok iyi bilen insanım. Rabbim bu tür insanlara insanlık adına herkesin yardımcı olmasını istiyorum.
Amin, amin, amin.
Dolayısıyla bu özel bir durum. Ben onun mutluluğunu şu anda görüyorum. Aynı zamanda değerli saz arkadaşlarım, değerli başkanım ve
Teşekkür ederiz.
inanılmaz güzel şeyler oluyor.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol.
Bu vadi bizim vadi diyorum. Bayram, çok teşekkür ediyorum ilgine. Yusuf her zaman bana şunu söylüyor. Diyor ki benim çobanlık arkadaşım diyor. Dolayısıyla biz nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi çok iyi biliyoruz. Arkamızdan sadece şu iki sözcüğü söyleseler yeter. İyi insandı, rahmet eylesin.
Evet.
Biz bunu arıyoruz. Bütün sevenlerime, bütün sevenlerime selam olsun diyorum. Allah herkese sağlık, sıhhat versin diyorum. Ee, inanılmaz e, güzel şeyler bunlar. Telefonuma şimdi eşim telefonumda, eşime de sevgilerimi, e, selamlarımı iletiyorum. Buradan e, hakikaten söylüyorum. Şimdi benim telefonum hiç susmuyor. Televizyonda tabii ister istemez bakıyor. Diyor ki ya şu telefonu bari televizyonda bırak diyor. Ama sevenlerime cevap vermesem olmuyor. Allah herkesten razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Dolayısıyla sevenlerimiz var. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin. Şimdi okuyacağım türkünü. Tamam mı?
E, Ahmet Talat kesecek.
Şimdi Ahmet çocuğumuza, yavrumuza ben şimdi güzel güzel türküler söyleyeceğim, değil mi Ahmet'im? Allah sana şifanı versin yavrum. Hangini isteyeceğim?
Avcılar gülüm seni.
Heh.
Alucura'da?
Bir de kapının önünde benim türküyü.
Tamam. Alucura'da gördüm seni. Görüyor musun? Bir alkış alabilir miyim?
Çok teşekkür ediyorum.
Hala kalp, yürek Alucura yani. Helal olsun. Teşekkürler.
Evet Emre, mesajlarımızı alalım hemen. Beş dakikamız var, onları bitirelim.